Aramızdaki Vampir, dört ila on kişi arasında oynanabilen dijital bir sosyalleşme aktivitesidir. Özel tablet konsolları üzerinden dijital oyunları fiziksel aktivitelerle bir araya getirir. Oyunun başında sistem oyuncuları rastgele iki ayrı takıma böler. Bir ya da iki kişi vampir olarak atanırken sistem diğer herkesi köylü olarak atar. Köylüler vampirlerin kim olduğunu bilemezler. Vampirlerin amacı kendilerini açık etmeden tüm köylüleri tek tek avlamak, bu sırada köylülerin görevlerini sabote etmeye çalışmaktır. Köylülerse dijital ekranları üzerinden kendilerine atanan görevleri tamamlamak ya da vampirleri doğru tespit edip köyden atmakla oyunu kazanabilirler. Görevler sırasında oyuncuların iletişim kurmaları kesinlikle yasaktır. Belirli aralıklarla oyun merkezinde bir araya toplanan oyuncular bir iki dakika aralığında sesli olarak tartışma ve oy kullanarak bir oyuncuyu köyden atma hakkına sahiptirler. Herkesin kendini savunmak ya da blöf yapmak zorunda olduğu bu tartışmalar oyunun en interaktif ve eğlenceli bölümlerini oluşturur. Köylüler yanlış kişiyi atarlarsa vampirlerin rakiplerinden birini kendileri elemiş olurlar. Tüm görevlerin, oylamaların ve avlanmaların sistem üzerinden eş zamanlı işleniyor olması oyunun adil bir zeminde keyifle oynanabilmesini sağlamaktadır. Aramızdaki Vampir oyunu sınırsız eğlenceyle seni bekliyor. Arkadaşlarınla birlikte unutulmaz anılar yaratacak bu oyunda kimin yalan söylediğini ortaya çıkarmak için elinden geleni yap. Özel bir alan gerektirmeyen etkinliğimizi kendi ofisinizde kapalı alan ya da outdoor aktivite olarak hemen sipariş edebilirsiniz.